Tarih, Doğa ve İnsan YouTube kanalından herkese merhaba. Adnan Menderes için hazırladığımız belgeselin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Belgeselimizin birinci bölümünde Adnan Menderes'in Aydın'da Çakırbeyli çiftliğinden başlayıp Demokrat Parti'nin kuruluşuna kadar giden yaşamına değinmiştik. Dilerseniz yukarıdaki bağlantıyı tıklayarak belgeselin birinci bölümünü de izleyebilirsiniz. Belgeselin bir önceki bölümüne kısaca geri dönecek olursak Adnan Menderes'in Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda başlayan siyasi yaşamı Atatürk'ün kendisini keşfetmesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde devam etmiş, ancak parti içi muhalefetin öncülerinden olduğu için 21 Eylül 1945 tarihinde partiden ihraç edilmiş, 7 Ocak 1946 tarihinde Celal Bayar liderliğindeki Demokrat Parti'nin kurucularından biri olmuştu. Demokrat Parti kurulduktan bir ay sonra il örgütlerini oluşturmaya başlamış, bu amaçla parti kurucuları yurdun çeşitli yerlerine dağılmıştı. Teşkilatlanma sırasında Demokrat Parti çok fazla ilgi görmüş, yurdun her tarafından Demokrat Parti'ye olağanüstü bir ilgi, olağanüstü bir katılım gerçekleşmişti. Partinin Ankara İl Teşkilatı 5 Şubat 1946'da kurulmuş, bundan sonra Aydın, İzmir ve İstanbul teşkilatlanmaları gerçekleşmişti. Demokrat Parti 3 ay içerisinde 26 il ve 75 ilçe teşkilatlanmasını tamamlayabilmişti. Partinin hızla gelişip büyümesi CHP'yi tedirgin etmiş ve iki parti arasındaki gerginlik giderek artmaktaydı. Demokrat Parti'nin giderek artan gücünü gören CHP Meclis Grubu 26 Nisan 1946'da Cuma günü toplanarak genel seçimlerin Eylül ayından Temmuz ayına çekilmesini kararlaştırdı. Bu karar henüz teşkilatlanma çalışmalarında olan Demokrat Parti'yi oldukça şaşırtmış ve hazırlıksız yakalamıştı. 21 Temmuz 1946 tarihinde Tarık Zafer Tunaya'nın 1912 yılındaki Sopalı seçimlere benzettiği bu tartışmalı genel seçimlerde CHP zaferle ayrılacaktı. Ancak bu seçimler aynı zamanda CHP içinde sonun başlangıcını getirecek ve sonraki yıllarda CHP 1946 seçimlerindeki tartışmaları halka açıklamakta zorlanacak ve 1950 seçimlerinden büyük bir hezimetle ayrılacaktı. Demokrat Parti ise bu seçimlerde yenilgiyle ayrılmasına karşın mecliste milletvekili bulunduracak ve seçimdeki yaşanan sıkıntıları sonraki 4 yıl boyunca kullanarak halk nezdindeki desteğini arttıracaktı. Adnan Menderes de 1946 seçimlerinde memleketi Aydın'dan değil Kütahya'dan milletvekili olarak meclise girebilmeyi başarabilmişti. 1946-1950 yılları arası seçim tartışmalarından geçmiş, iki parti arasındaki gerginlik iyiden iyiye artmıştı. Bu süreçte Demokrat Parti ve Adnan Menderes 1950 yılına kadar seçim kanunu ve güvenliği konusunda hükümete baskı yapmış ve bu baskılar sonuç vererek 16 Şubat 1950 tarihinde seçim kanunu değişmişti. Bu 14 Mayıs 1950 seçimlerine giderken önemli kırılma noktalarından birini teşkil etmişti. İkinci kez seçime giden Demokrat Parti "Yeter, söz milletindir" sloganlı afişlerle bir seçim kampanyası sergilemişti. Sloganının yer aldığı ve dur işareti yaparcasına kararlı bir şekilde yerleştirilmiş el olan afişi asla unutulmayacak denli başarılı bir seçim afişi olmuştur.
Tarihler 14 Mayıs 1950'yi gösterdiğinde Türkiye Cumhuriyeti bambaşka bir güne uyanacaktı. Bu tarihte yapılan seçimlerden sonra 27 yıllık tek parti iktidarı sona erecek ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Cumhuriyet Halk Partisi muhalefet saflarına katılırken ülkeyi yeni bir parti yönetecekti. Bu olay Türk demokrasi tarihine Beyaz İhtilal adıyla geçecekti. 15 Mayıs 1950 günü Türkiye artık eski Türkiye olmayacağı yeni bir güne uyanmıştı. 27 yıllık CHP iktidarı 12 yıllık milli şef dönemi sessiz sedasız sona ermişti. Gazeteler iri puntolarla Demokrat Parti'nin zaferinden bahseden manşetler atmışlardı. Yeni hükümetin kuruluşu, görev paylaşımı hakkında spekülasyonlar, tahminler yapılmaya başlanmıştı. Yapılan müzakereler sonucunda Celal Bayar Cumhurbaşkanı seçilirken Adnan Menderes ise Başbakan seçilecek ve Türkiye yepyeni bir serüvene doğru yol alacaktı. Demokrat Parti 4 yıllık muhalefet döneminin ardından 14 Mayıs 1950 seçimleriyle tek başına iktidarı devralmıştı. Demokrat Parti kendini iktidarda kaldığı 10 yıl boyunca sıklıkla dile getirdiği milli iradenin yegane temsilcisi sayıyordu. Bu durum ise zaman ilerledikçe Demokrat Parti yetkililerine kendilerine gerekli gördüğü her şeyi yapma gücü veriyordu. Demokrat Parti'nin kendi icraatlarının meşruluğunu tüm bir ulusun ortak görüşü, devlete ait kurumların iktidarın emrinde olduğu sonucuna ulaştırmıştı. Nihayet bu durum 1953 yılında CHP'nin mal varlıklarına el konulmasına kadar gitmişti. Demokrat Parti'nin rövanşist tarzını yansıtan bu kararla hükümet CHP'ye eklemlenmiş gördüğü halk evlerini kapatmıştı. Milli iradeye yüklenen anlam ve seçimlerde 1957'ye kadar artan başarı Demokrat Parti'yi çoğunluğun her istediğini yapabileceği çoğunluklu bir demokrasi anlayışına yöneltmişti. Seçim sisteminden kaynaklı çoğunluğu elinde tutan Demokrat Partililer kendilerini milli irade ile özdeş tutmuşlardı. Nihayetinde Demokrat Parti iktidarda bulunduğu 1950-1960 arasında meclis çoğunluğu ile ulusal iradeyi özdeşleştirmiş, toplumun bütünü ile parlamento içi ve dışı muhalefeti yok sayarak bir dizi kararlar almış, yasalar çıkarmıştı. İlk dönem ekonomik ferahlığın ve dış politikadaki gelişmelerin de etkisiyle 1950-54 arası ilk Demokrat Parti hükümeti açısından iyi geçmişti. Bu dönemde NATO'ya üye olunmuş, Marshall ve Truman yardımlarıyla ülke ekonomisine kısmen de olsa katkıda bulunmuş, altyapı ve imar çalışmaları hızlanmıştı. Bu da halk nezdinde Demokrat Parti'nin popülaritesini arttırmış ve iktidara olan güveni yükseltmişti. CHP tarafında ise tam bir şaşkınlık hakimdi ve henüz üzerinden bu şoku atabilmiş değildi. 1954 yılında yapılan seçimlerde Demokrat Parti oyunu artırarak büyük bir zafer elde etmiş ve oyların %57.6'sını alarak iktidarını taçlandırırken CHP ise oy kaybederek %35.4'te kalacaktı. Halkın çoğunluğunun gözünde 1950'nin ilk yıllarındaki hızlı büyüme Menderes'e mal edilir. Bu bakımdan 4 yıl aradan sonra yapılan 1954 seçimlerinde Demokrat Parti'nin daha da artan oyları Menderes'e ilişkin başarı olarak kabul ediliyor. Seçim sonuçları ayrıca onun parti içindeki konumunu iyice sağlamlaştırıyordu. Bu vesileyle de kendine yakın isimleri milletvekili seçtirmeyi başarmıştı. Seçimlerden zaferle ayrılan Demokrat Parti ve Adnan Menderes için her şey artık çok daha iyi görünüyordu. Ancak durum böyle olmayacaktı. Onun giderek büyüyen kişisel siyasi gücü bundan sonraki süreçte hükümetine yöneltilen eleştirileri de tek başına göğüslemesine neden olacaktı.
Tavırlarını açıkça belli eden başta CHP olmak üzere muhalefet partilerinin ve kendi parti içindeki muhaliflerin yanı sıra bazı aydın ve basın mensuplarına gösterdiği müsamaha zamanla o nispette azalmaya başlamıştı. Bunlara karşı partiden ihraç, hapsedilme gibi cezalara da göz yummaya başlamıştı. 6-7 Eylül 1955'te İstanbul'daki bazı gayrimüslim esnafın dükkanlarının yağma edilmesine kadar varan ve kontrolden çıkan gösterilerin sonrasında Menderes'in itibarı zedelenmiş, o yılın sonlarında yapılan parti grup toplantısında da parti içi muhaliflerce sert biçimde eleştirilerek liderliği ilk kez bu kadar ciddi biçimde sorgulanmıştı. Bu gelişmeler karşısında Menderes giderek sertleşiyor, yeni yasa ve kanunlar çıkarttırarak hem basını hem de muhalefetin etkin ve güçlü baskısını kırmaya çalışıyordu. Özellikle 1950-54 arasındaki dış kaynakların azalması ve yürütülen yanlış ekonomi politikaları da Menderes ve Demokrat Parti için sıkıntılı bir seçim sürecinin olacağının işaretlerini veriyordu. Adnan Menderes artan baskılar ve içine düşülen ekonomik kriz karşısında çareyi seçimlerde arayacaktı. 1958 yılında yapılması gereken seçimleri erken alarak hem gücünü hem de meşruiyetini sağlamlaştırmayı düşünüyordu. Ülkedeki mevcut durumdan rahatsız olan bir kurum daha vardı. Her ne kadar gelişmeler karşısında ilk etapta sessiz gibi görünse de içten içe huzursuzluk giderek artıyor ve müdahale tartışmaları kurum içinde daha sık konuşulur olmaya başlamıştı. Durumdan rahatsız olan ordu içindeki bazı subaylar da kurum içinde müdahale için örgütlenmeye başlamışlardı. Erken seçim kararının alınmasından sonra Türkiye 3 yıl aradan sonra yeniden sandıklara gidecekti. Ancak hiç kimse bu seçimlerin Demokrat Parti'nin son seçimi olduğunu bilmeyecekti. 1957 seçimlerinde oyları azalmasına karşın Adnan Menderes ve partisi yine birinci parti olarak hükümet kurma yetkisini kazanmıştı. Ancak Adnan Menderes ve partisine olan güven gittikçe düşmekteydi ve Adnan Menderes'i 1960 yılına kadar çok zor bir süreç bekliyordu. Ülkenin kapıldığı ekonomik kriz girdabı giderek büyüyor, geçim sıkıntısı ve yoksulluk halkın Menderes ve partiye olan tepkisini arttırıyordu. Buna karşılık Demokrat Parti ve Adnan Menderes sertlik dozunu giderek arttırmaktaydı. Bu dönemde yaşanan Ege olayları, öğrenci gösterileri, Yeşilhisar olayı ülkedeki tansiyonu artık doruk noktasına ulaştırmıştı. Ekonomik anlamda olumsuzluklar artarken muhalefet de birleşme yolunu seçmişti. Önce 16 Ekim 1958'de Cumhuriyetçi Millet Partisi ile Türkiye Köylü Partisi birleşerek Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ni kurmuşlardı. Demokrat Parti'den ayrılanların kurmuş olduğu Hürriyet Partisi'nin önemli bir bölümü de 24 Kasım 1958'de CHP'ye katılmıştı. Bu durum ise Demokrat Parti iktidarı karşısında güçlü bir muhalefet yaratmıştı. Güçlenen muhalefet karşısında yeni girişim aynı şekilde cepheleşme hareketini başlatmak oldu. Başbakan Menderes 12 Ekim'de Manisa'da yaptığı konuşmada Nifak cephesi olarak nitelediği muhalefet cephesinin karşısına Vatan cephesinin kurulmasının zorunlu olduğunu söylemişti. Bir de bunlara CHP'yi kapatmak için kurulan Tahkikat Komisyonu da eklenince Demokrat Parti için sonun başlangıcı yaklaşıyordu.
Ordu içindeki rahatsızlık artık gün yüzüne çıkmaya başlamıştı. 1957 seçimlerde oyların kısmen de azalmasına karşın Demokrat Parti iktidarının seçimle değişmeyeceğine hükmeden bir grup cuntacı hükümeti devirmek için gizlice harekete geçmişti. 1958 başında hükümete karşı komplo kurmakla suçlanan 9 subay tutuklanmıştı. Ancak Adnan Menderes soruşturmayı derinleştirmek istememiş, bunu söylenti olarak değerlendirip üstünde durmamıştı. Dahası bu haberi orduya bir iftira olarak görmüştü. O hala kendisinin geniş halk yığınlarını desteklediğine güçlü bir şekilde inanıyordu. 1960 yılı hem Türk tarihi hem de Türk demokrasisi için karanlık bir yıl olarak tarihe geçecekti. 1957-58 yıllarında ordu içindeki bir grup cuntacı örgütlenerek darbe için hazırlıklara başlamış ve müdahale için uygun zemini aramaya başlamışlardı. Bu sıralarda Menderes'in programında Yunanistan ziyareti olduğu halde programını değiştirerek moral bulmak amacıyla beraberinde Maliye Bakanı ve 20 milletvekili olduğu halde 25 Mayıs'ta Eskişehir'e gitmişti. Uçağı Eskişehir Havaalanı'na inen Başbakan burada hiç görülmemiş bir protestoyla karşılaşmıştı. Havaalanında şeref kıtasını denetledikten sonra kendisine tahsis edilen otomobille üssün çıkış kapısına yönelen Başbakan Menderes çıkışa yakın bir noktada bekleyen 40 kişilik bir grup subayı selamlamaya hazırlanırken grup bir komutla ani bir şekilde sırtını Başbakan'a dönmüştü. Bu tuhaf ve isyan niteliği taşıyan protesto karşısında Menderes adeta şok olmuştu. Başbakan Menderes bu şoku miting meydanında kürsüye çıkana kadar üzerinden atamadı. Menderes konuşmak için kürsüye çıktığında mikrofonun kablolarının kesilmiş olduğu görüldü. Bu nedenle başbakan konuşmasını kısa kesmiş, tasarladığı konuşmayı yapamamıştı. Ancak bu kısa konuşmasında kuruluşuyla büyük tepki çeken ve olayların büyümesine neden olan Tahkikat Komisyonu'nun görevinin sona erdiğini duyurdu. Fakat geç alınmış bu kararın artık hiçbir önemi yoktu. Başbakan Eskişehir'de temaslarını sürdürürken yetkilerini devrettiği Genelkurmay Başkanı Şükrü Erdelhun, Ankara'da Genelkurmay'ın sinema salonunda yüksek rütbeli subaylarla bir değerlendirme toplantısı yaparak toplantıya katılan komutanlara silahlı kuvvetlerin hükümete karşı bir hareket içinde olmadığını anlatıyordu. Oysa orada bulunan komutanlardan bazıları hazırlanan İhtilal Komitesi'nin içinde yer alıyordu. Erdelhun Paşa toplantıdan aldığı ordunun iktidara bağlılık mesajını başbakana iletirken juntanın çekirdek kadrosu yarın yapılacak darbenin son rötuşlarını yapıyordu. Yaşadığı olumsuzluklar yüzünden Eskişehir'de morali oldukça bozulan başbakan, onuruna düzenlenen bir resepsiyonda bir subayın kendisine gül sunmasıyla moral bularak orkestradan Dağ Başını Duman Almış marşını çalmasını istedi. Başbakanın isteğiyle resepsiyona katılan herkes orkestra eşliğinde bu marşı söyledi. Bu sırada Ankara'dan Refik Koraltan'dan bir telefon geldi. Koraltan, İstanbul Üniversitesi profesörlerinin sessiz bir yürüyüş başlattıklarını haber veriyordu. Keyfi kaçan ve buna çok sinirlenen başbakan davetlilere yaptığı konuşmada yürüyüş yapan hocalardan kara cübbeliler diye bahsetmişti. Yanında bulunan basın yayın genel müdürü Altemur Kılıç'ın uyarısıyla bu konuşmanın yayınlanmasını engelleme gereği duydu. Ancak engellemese bile bu haberin yayınlanma ihtimali artık kalmamıştı. Çünkü ertesi gün 27 Mayıs 1960 tarihinde bir darbe ile askeri junta yönetime el koyarak Demokrat Parti iktidarına ve dolayısıyla demokrasiye son vermişti.
Sevgili vatandaşlar, dün gece yarısından itibaren bütün Türkiye'de deniz, hava, kara, Türk Silahlı Kuvvetleri el ele vererek memleketin idaresini ele almıştır. Bu hareket silahlı kuvvetlerimizin müşterek işbirliği sayesinde kansız başarılmıştır.
27 Mayıs sabahı teker teker tüm Demokrat Partililer tutuklanmaya başlandı. Böylece 10 yıl önce sadece memleketin değil dünyanın alkışları içinde ve milyonlarca insanın umudunu taşıyarak başlamış olan Demokrat Parti iktidarı yoğun bir nefret ve hınç havası içinde hazin bir şekilde son bulmuştu. Aynı gün Menderes de Kütahya'ya doğru yola çıkmış ancak darbeci subaylar tarafından gözaltına alınarak uçakla Ankara'ya getirilmiş, 1 Haziran gecesi de Yassıada'ya gönderilmişti. Yaklaşık 1,5 yıl Yassıada'da tutulan Menderes ve yaklaşık 400 Demokrat Partili burada kurulan mahkemelerde yargılanmıştı. 14 Ekim 1960 tarihinde başlayan 100 yılın yargılamalarında Adnan Menderes, darbecilerin etkisi ve denetimindeki olağanüstü duruşmalar sırasında pek çok suçla isnat edilir. Bu suçlamalardan en ağırı ve onun idamına gerekçe olan suçlama anayasayı ihlal etmekti. Darbe mahkemesi siyasi muhalefeti baskılamak için hükümet uygulamalarının kardeş kavgasına yol açtığı, bunun da ülke bütünlüğünü zedelediği değerlendirmesiyle onun anayasayı ihlal ettiğine hükmeder. Sonuçta darbe yargısı Menderes'i idam cezasına çarptırır. Tarihler 15 Eylül 1961'i gösterdiğinde Türk demokrasi tarihine geçecek olan karar verilir. Adnan Menderes ve Celal Bayar dahil 15 Demokrat Partili idam cezasına çarptırılır. 17 Eylül 1961'de cezası infaz edilen bir başbakan değildi. Türk demokrasisiydi. Bu utanç sonsuza kadar Türk demokrasisinin alnında kara bir leke olarak kalacaktı. Adnan Menderes'le ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.